Her kim Allah ve Resulünün getirdiği şeriat dışında bir hükme başvurursa, bir muhakemeye giderse Allah Azze ve Celle'nin indirdiğini beğenmemiş olur. İnsan niye gider başka bir şey arar kardeşler? Mantık olarak soruyorum. Niye gider? En güzel hükmeden varken niye gider başka bir şey arar? Niye gider cahiliye hükümlerini arar? Bunun en büyük sebebi budur. Beğenmediği için. Cevap beğenmediği için. Ben size sorsam, desem ki ya senin pantolonun var, senin gömleğin var, senin evin var. Sen niye gidip başka ev arıyorsun? Ne diyorsun? Ya ben artık bu gömleği beğenmiyorum. Bu pantolonu beğenmiyorum. Değil mi? Veya eskimiş. Bu evi beğenmiyorum. Eskimiş, modası geçmiş diyorsunuz değil mi? Başka kanun aradığı zaman bunun cevabı beğenmediği içindir. Allah'ın indirdiğini beğenmediği için insan arar. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle diyor ki ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَرِهُوا مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ. Çünkü onlar Allah Azze ve Celle'nin indirdiğini kerih gördüler. Çirkin gördüler. Hoş görmediler. O da onların amellerini boşa çıkardı. Sen Allah'ın indirdiğini beğenmezsen kafir olman için yetiyor. Arayan adam da Allah'ın indirdiğini beğenmemiş oluyor ve dolayısıyla bu ayete muhatap olmuş oluyor.